Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıradaki golden ben Eray.
Sıradaki golden ben Ersel.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dokuz Ocaklı e, kuponumuzu yayınlamak için buradayız. Ersel, nasılsın?
İyiyim Eray'cığım, sen nasılsın?
İyiyim kardeşim, gördüğün gibi ya. Spor Toto videosu beni biraz üzdü ama durmadan yolumuza devam edelim bence. Üzülmeyelim. Çünkü yani emeğimizin karşılığını elbet bir gün alacağız.
Aynen öyle. Biraz az izlendi ama bakalım ileriki günlerde daha güzel videolar çekebiliriz daha kısa bir şekilde.
Evet arkadaşlar, burada da, da not düşelim. Yani kanalda bize destek amaçlı videolarımızı beğenin. Yani biraz izlenmesinde bize yardımcı olun. Yorum yapın. Hani bizim des- destek amaçlı böyle olur. Biz de size hani elimizden geldiğince iddaada e, kendi tahminlerimizi söyleyeceğiz. Oynayan arkadaşlar, biz gene ki her videoda dediğimiz gibi biz kimseye özendirmiyoruz. Biz tamamen bu kanalda iddaa oynayan arkadaşlara kendi yorumlarımızı söyleyip e, analiz yapıyoruz. Kendi e, düşüncelerimizi söylüyoruz. Sizin aklınıza yatan maçlar olursa siz kendi kuponunuza ekleyebilirsiniz diyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün e, ilk yarı sıfır buçuk üst taktiğiyle yaptığımız bir kuponla karşınızdayız. Kuponumuzun toplam oranı bir doksan sekiz.
Evet arkadaşlar, e, sıfır buçuk üst taktiğiyle e, oluşturduğumuz kuponun ilk maçıyla Benevento Atalanta maçı bugün saat on yedi sıfır sıfırda oynanacak. Ligin en çok gol atan ikinci takımı olan Atalanta hücumda yine bildiğimiz performansını sergilemeye başladı. E, Benevento Milan önünde bir penaltı olmak üzere çok gol kaçırdı. Yani ardından Cagliari deplasmanına gitti. iki bir galip geldi ama yani bu maçın ben e, siz de takip ediyorsanız bu maçın ben ilk yarı bir buçuk üst olacağını biliyorum ama düşünüyorum. Ama yani gene kuponumuzda garanti kupon yaptığımız için, gene kasa oluşturma challenge'da bulunduğumuz için ben bu Benevento Atalanta maçının ilk yarı sıfır buçuk üst olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar ikinci maçımız e, gene sıfır buçuk üst kuponunda ikinci maçımız Zwolle A Z Alkmaar maçı. Bu maçın e, yüksek skorlu bir e, taraf var, A Z Alkmaar. Her maçı yani takip edenler bilir. A Z Alkmaar yüksek skorlu maçlarına hız kesmeden devam ediyor tabiri caizse. E, Utrecht ile karşılaştıkları müsabakada iki iki skorla sona erdiğini hatırlatayım size. Yani bu maçın da hani Zwolle tarafından değil de A Z Alkmaar tarafından ilk yarı bir golü, yani minimum bir golün bulunacağını ben düşünüyorum. Evet Ersel, sendeyiz.
Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Milan Torino karşılaşması. Maç e, bugün saat yirmi iki kırk beşte oynanacak. Milan en son evinde Juventus'a üç bir yenildi arkadaşlar.
E, Torino on yedinci sırada olmasına rağmen bu sezon yirmi altı gol attı. Yani Torino'da az gol atan bir takım değil arkadaşlar. E, Milan'ın tekrardan seriye başlama gibi bir isteği var. Yenilmezlik serisi son bulmuştu, e, bildiğimiz gibi Juventus maçında. Tekrardan bir seri yakalamak istiyorlar. E, hızlı bir maç bizleri bekliyor arkadaşlar. İlk yarıdan goller görebilmek mümkün olan bir karşılaşma. İlk yarı bir buçuk üst bile gelebilir. Tabii ki Eray'ın da dediği gibi garanti kupon, yani kasa katlama challenge'ına uyan bir kupon yaptığımızdan dolayı biz sıfır buçuk üst daha garanti diye bunu ele aldık. Arkadaşlar sıradaki maç Paris Saint-Germain Brest karşılaşması. Ee, bugün saat yirmi üç sıfır sıfırda oynanacak. Bu bir kupa maçı arkadaşlar. Paris Saint-Germain son beş maçta iki ba-, galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik aldı arkadaşlar. En son maçında Saint-Étienne'le bir bir berabere kalmıştı. E, ligde bu sene önceki yıllardaki kadar iyi değiller arkadaşlar. Ama yine de kupa maçında malum ol-, mağlup olmayacaklarını düşünüyorum. Hızlı bir karşılaşma bizleri bekliyor. İlk yarı, e, gol olma ihtimali çok yüksek bir karşılaşma. sıfır buçuk üst kuponumuza ekledik arkadaşlar bu yüzden Paris Saint-Germain maçını. Ee, arkadaşlar bildiğimiz gibi bugün bir de e, Utrecht maçı var. Biz bu kupona eklemedik ama e, Utrecht maçının da ilk yarı sıfır buçuk üst geleceğini düşünüyorum ben. E, bir otuz oranı vardı arkadaşlar. Güzel bir oranı bu bizim için. Yani biraz e, daha garanti bir kupon yapmak istedik. Ama e, isteyen arkadaşlar Utrecht maçını da kuponlarına ekleyebilirler. Hollanda Ligi bildiğimiz gibi çok gol olan bir lig.
Evet arkadaşlar, Ersel'in eklediği Utrecht maçı gibi benim de bir düşüncem var ama hani taktiğimize uymadığı için ben Galatasaray Gençler Birliği maçı hakkında konuşmak istiyorum. Bu maç hakkında bir düşüncem var. Evet, düşünceme e, onaylayan, düşünceme e, destek veren arkadaşlar hani kendi kuponuna ekleyebilir. Hani aklınıza yatarsa bu maçı da ekleyebilirsiniz ama sıfır buçuk üstü olarak önermeyeceğim. Yani Galatasaray e, iki maçta, son iki maçta beş puan kaybetti. E, Gençler Birliği tarafından da hani Gençler Birliği'nin bir yıldızı var bildiğiniz gibi Berat. O takımdan ayrıldı. Yani ben Galatasaray ekstra olarak bir de liderlik yarışından koptu bildiğiniz üzere. Bu yüzden Galatasaray'ın bu maçı kaybetme gibi bir lüksü yok. Ve karşı tarafın Berat e, faktörlü eksikliğinden dolayı ben handikaplı olarak yani Galatasaray'ın minimum iki fark atacağını düşünüyorum. Yani bu maçta Gençler Birliği'nin gol bulacağını sanmıyorum. Galatasaray'ın da minimum iki gol atacağını düşünüyorum. Aklına yatan arkadaşlar olursa bunu da kuponlarına ekleyebilir. Ee, böyle düşünüyorum Ersel.
Evet Eray, Galatasaray son iki maçta beş puan kaybetti dediğin gibi. Yani bu maçı almaktan başka bir şansları yok. E, Gençler Birliği'nde de Berat eksik. Yani Galatasaray için kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Handikap yani rahat bir şekilde gelir bence de.
Ya Ersay şöyle aslında Galatasaray'ın hani Konya maçından sonra aslında bu maça handikap oynanmaz gibi geliyor ama Galatasaray, evet hakiki Galatasaray. Ben bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bu yorumu. Galatasaray'ın hani Konya maçı dört üç bitti ama o maçta hakem faktörü hani normalde Galatasaray penaltı vermeseydi bizim de o bildiğiniz üzere arkadaşlar dört buçuk alt taktiğinde yatmasaydık o hakem ben, benim e, düşüncem böyle tabii ki de hakemin o yanlış Galatasaray'a verilen yanlış penaltıdan dolayı maçın kaderi değişti. Böyle maçlar olabilir. Mesela bugün yaptığımız kuponlarda da hani erken gelen bir kırmızı kartla bizim kuponumuz yatabilir. Bu şans oyunu. Yani bundan dolayı hani yüzde yüz diye garanti diye hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu tekrar altını çizmek istedim.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, Eray'a buradan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar e, kuponunuzu paylaştık. İsteyenler bizim yorumlarımızdan yola çıkarak kendi kuponlarını oluşturabilirler. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, bugünlük Ersen'in dediği gibi bugünlük e, videonun sonuna geldik. on Ocak tahminlerimizde yarın on ikide e, kanalımızda ulaşabilirsiniz. on Ocak'taki maçlar hakkında yorumlarımız, analizlerimiz gene kanalımızda olacak. Yarın saat on ikiye alarmlarınızı kurun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bize destek olun. Hepinize teşekkürler.